Mehmet Yorgancı.
Mehmet, çok düşünceli gördüm sizi. İşler nasıl, yolunda mı?
Ee, piyasayı görüyorsunuz malum.
Hı hı.
İşler durgun.
Yaz dönemi için mi böyle bu kışın hareketleniyor mu? Biraz daha nasıl oluyor?
Yok, e, bu sene böyle.
Siz mi yapıyorsunuz bunları?
Evet, evet, evet.
Kendiniz yapıyorsunuz. Ne zamandır bu işi yapıyorsunuz?
on iki yaşından beri bu işi yapıyorum.
Nereden geldi peki bu ilgi? Nasıl karar verdiniz?
Benim benim e, akrabam yorgancıydı.
Hı hı.
Onun vasıtasıyla. Ama eskiden yorgancılık popülerdi.
Hı
Şu anda e, tükenmeye yüz tutmuş meslekler grubuna giriyor.
hı. Hı.
Maalesef tükeniyor yani. Ya emekli olmasak e, yapılacak bir meslek değil yani. Emeklilikle idare ediyoruz.
Dükkan kirasını karşılıyor mu?
Karşılıyor. Bunlar el emeği. Makine işi yapmıyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
Kendi imalatımız. Elyaf da var, yün de var, pamuk da var.
Hı hı. Hı hı.
Silikonlar da aynı şekilde elyaf, silikon, e, yün, pamuk, yastık.
Satışların azalması e, yeni model yorganların çıkmasına bağlı olabilir mi sizce?
Tabii elyaf yorganların.
Şimdi eskiden tabii ki köylerde belki hala kullanılıyordur ama şu an merkezlerde daha sade.
Şimdi zaten kırsal bölge olmamış olsa bu meslek temelli bitecek yani.
Hı hı. Hı hı.
Yani genelde kırsal bölgeden, e, kenar mahallelerden geliyor yani.
Hı hı. Mesela hangi mahallelerden?
Örnek vereyim Sakarya Mahallesi'nden, Gündoğan'dan.
Hı, Balıkesir merkezindeki mahalleler.
Evet.
İlçelerden yani köylerden geliyorlar mı kırsala?
Köylerden geliyor. Keps civarı, Dursunbey civarı bunlar daha öncelikli yani.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Oralar daha soğuk oluyor ya.
Yaş kitleniz nedir peki? Her yaştan insan geliyor mu? Daha çok hangi yaş ağırlıklı insanlar geliyor?
Valla e, zaten genç nesil bunu bilmiyor.
Hı hı.
Aşağı yukarı e, elli altmış o civarda yani.
Peki bu yorganların özelliği ne?
Bu yorganlar e, yazın e, sıcak tutar. İşte kışın sıcak tutar. Yazın da serin tutar yani.
Serin tut. Güzel.
Bunun özelliği bu.
Maliyeti ne kadar peki?
Şöyle bir yorganın maliyeti üç bin beş yüz lira.
Dikimiyle beraber komple.
Evet, komple.
Kaçtan başlıyor yorganlarınız?
Yorganlar şimdi silikon yorganlar yedi yüz liradan başlar.
Hı. Hı hı.
E, bin beş yüz liraya kadar yorgan var. E, bu ipekler de işte iki bin liradan başlar üç bin beş yüz liraya kadar modeline göre değişiyor. Bu iki bin lira.
Fiyatları söyleyelim mi? Bu iki bin lira.
Evet. Şu parlament mavisi en iyisi. Bu üç bin beş yüz lira.
Hı hı. En iyisi şu anda bu.
Evet.
Parlament mavisi üç bin beş yüz liralık yorgan.
Evet. Evet. Evet.
Ne kadar sürüyor?
Şu yorgan e, çalışırsan hiç kalkmazsan iki gün.
İki gün boyunca.
Evet.
Çok simetrik desen veriyorsunuz bir de. Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Bak şu. Bizim diktiğimiz, kullandığımız iğneler bunlar.
Bunlar.
Evet.
Bunlarla peki bu kadar simetrik bir şekilde nasıl yapıyorsunuz yani?
Ama önce bunları çiziyoruz.
Ölçüyor musunuz, çiziyorsunuz?
Önce çiziyoruz. Evet.
Tebeşirle falan mı çiziyorsun?
Tabii tebeşirle çiziyoruz. Mesela şunun kalıbı var mesela.
Kalıbı.
Evet. E, önce gönyeye getiriyorsun. Ondan sonra e, kalıbı koyuyorsun, çiziyorsun yani.